Az önce bu arada top ağlarda büyük hata. Trabzonspor 2-1 yaptı. Kale alana doğru gol pozisyonu ve gol. Beşiktaş öne geçti yine Larin.
Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim dönemi sona erdi.
Yapıyor ortayı ceza sahasına. Seferovic direkten döndü. Bir vuruş daha yandan dışarıya. Bir anlık hata. Seferovic karşı karşıya kaldı. Seferovic.
Bu Arjantinli bir santraforla Galatasaraylı taraftarlar arasında geçen çok beğenilmiş, izlenme rekorları kırmış yerel bir aşk dizisiydi.
Galatasaray taraftarının sevgilisi bir kez daha sahnede. Her şey değişiyor. Günler, aylar geçiyor. Icardi değişmiyor.
Sanki bir kötü rüya.
Bilin bakalım kim? Mauro Icardi.
Sanki bir kötü rüya. Korkarım aman Allah.